Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kutluhan'la birlikte. Dererere.
Ay.
<laughs> Neyse işte başlayalım. Kutluhan da yanımızda.
Oyna, normal oynuyoruz.
Ama bu sefer, ama bu sefer sesli de olacağız. Ama speedrun yapar gibi böyle hızlı oynayacağım. Ama koşmayı da harcamayalım. elli yedi saniye bekleriz ondan sonra. Oradan zaten hiçbir şey çıkmıyor. Dur ben de şunu şuraya koyayım ki. Ya dur, kitaplığa bakmaya gerek duymuyoruz biz. What the what the what the bronze bar. Take it boy, take it boy. No, no. Geldi mi? Hayır. Speedrun yapar gibi.
Ben korkmaya başladım.
Kaçayım mı? Allah dur dur dur.
Kutay kaç.
Ha, geldik. Allah dur. Baby. Neyse işte geldik. beş altı. Buralarda hiçbir şey çıkmıyor zaten. Buralarda açtık. Nereye gitmiş? Ya zırt pırt. üç. Neyse. Umurum değil.
Kutay kim yapıyor bunu?
Düğün vardır. Neyse arkadaşlar. Alt kata inerken biz de buraya gidelim. Kutluhan da burada. Kutluhan sen de biraz konuş konuş.
Arkadaşlar abone olun yani. O kadar şey oynuyoruz. Korkuyu. Ödünüz kopu, korkabilir. Bizim de korkuyoruz yani.
Yani arkadaşlar yani kahvenizi alın. Bez bebeklerinizi <laughs> bağlı. Şaka yapıyorum şaka. Oraya gitmeyeceğim. Çünkü oraya gidene kadar büyük ihtimalle var. Heh, yukarı çıkıyor bu. Yukarı çıkacak herhalde. Şu... Ana! Yeni oda eklenmiş lan. Yemin ederim bu oda yoktu. Ama bir şey yok. Ama bir şey yokmuş ki odada.
Bu da bu ne işe yarıyor?
Orası farklı yer. Okey. Evet.
Devam.
Şey aldık. Neyse. Üst kata çıkma. Heh. Evet biz alt kata nasıl çıkacağız? Ana şurada göz varmış. Tamam. Nerede böyle şuraya yerleş.
Arkadaşlar kendimize bir de bir ödül vereceğiz. Ne ödülü?
Ne?
Bisküvi yiyeceğiz bunu bitirirsek.
Evet.
Bisküviyi de beraber yiyeceğiz. Daha üç dakika oldu. on yedi tane topladık ya. Helal olsun bize. Ama durdura durdura yaptığımız için o kadar da abartmayalım. Evet, alt kata geldik koştura koştura. Açılmayan ama hiçbir şey çıkmayanları da açalım. First this ters I'm say. Neyse işte.
Tabii şimdi nasıl orta kattan kaçacağım?
Ort oğlum hız hala aynı. Neyse. Onun için bir en üst kata çıkması lazım. Ve üç dört dakika beş dakikaya yakın olarak Ace'i bitiriyoruz. Ama durdura durdura. Ben bir kere bitirmiştim arkadaşlar. Şu an ikinci bitirişim. Çıkamadım. Bak bu
Kolay mıydı?
yok, o zaman çıkışı ve kaçısından sonra hızlanıyor.
Nasıl orta katmış?
Evet, vardık. Ve kaçtık. Yes sir. Ve şimdi ödülümüz.
Yeah.
Eşyaları çıkarttık. Ve ödüller için bir tane ilk başta bisküviler.
Bisküvi. Kutay koy. Kutay koy da sabitle. Evet arkadaşlar, bisküvi yiyoruz.
Altı.
Evet bisküvi. Evet arkadaşlar, şimdi sus, sucuk.
Evet. Sucuk. Salamlar.
Evet arkadaşlar, son olarak su.
Sizin için de bir de tane de süt ekleyelim. üç, bir. Elhamdülillah.